Geçmeden önce arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp arkadaşlar e, videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu e, canlı yayın arkadaşlar. Bu video arkadaşlar canlı yayın izleyebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de Clash of Clans oynuyoruz arkadaşlar. Bugün klan savaşı yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar klan savaşı yaparken de size bir şey diyeceğim. Bir yandan da konuşacağım. Şöyle bir önce atalım. Arkadaşlar bu, bu videoya sekiz like gelirse ee, oha lan, kapatıyordum klan savaşı. Neyse. Bu videoya sekiz like gelirse arkadaşlar ee, sekiz tane lav tazı ya da dokuz tane bilmiyorum artık. Ee, sekiz dokuz tane lav tazıyla saldıracağım herkese arkadaşlar. Sonra golemle dalacağım. Full golem. Sonra her bir şeyle deneyeceğiz arkadaşlar. Eğer sekiz like gelirse. Eğer gelmezse denemeyeceğim arkadaşlar. Hadi bir like benden arkadaşlar. yedi like da siz atın. Eğer sekiz like gelirse dediğim gibi full askerler de alacağım. Mesela sekiz tane lav tazı, sekiz tane yok. yirmi full cadı kullanacağım. Yani bayağı bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi yani. Eğer bu videoya sekiz like gelirse. Arkadaşlar biliyorsunuz yarın e, şey geliyor arkadaşlar. E, neydi onun adı ya? Clash Royale e, şey açılıyor. E, taç şampiyonası geliyor arkadaşlar. yirmi galibiyet. Çok zor. Şöyle bu, önce şunları hızlandıralım arkadaşlar. Tamam. Şimdi ne yapalım biliyor musun? İstek isteyelim. Tamam. Arkadaşlar krallar hazırlanınca geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Ee, hero'ların yani krallar hazır değil. Ee, kaleme beş seviye golem, dört seviye iskelet büyüsü aldım. Bu sefer e, dörde de alacağım büyük ihtimal.
Ya da bu olmaz arkadaşlar. İki yıldız garanti köylere dalacağım. Belediye nerede lan? Heh, şuradan. Oo, bakın arkadaşlar bu iyi olur. Bu olur yani. yediye bakalım. yedi de olur. sekiz. sekiz de olur. Arkadaşlar adamlar var ya resmen belediyesini dışarı yapmış. Resmen. Böyle şans mı lan lan? Oha, otuz altı level. Neyse. Dalacağız arkadaşlar. altıya. Hadi ya. İnşaatçı girelim arkadaşlar. Oo, dokuz level olmuş devimiz. Bunu on level yaparız arkadaşlar. Sonraki videoda. Sonra bunu hızlandırsam bir şey yaramayacak. Sağ kulesini yaptıralım mı ya? Gerekiyorsa. Bunu altıya basarız arkadaşlar. Sonra da şu okçudan hızlı okçu yaparız. Değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar geldim. Herhalde hazır. altıya dalıyorum. Tamam. Abi biz ne yapalım biliyor musun? Pekka yatalım. Dağılsınlar. Belediye zaten e, dışarıda. Ay golem vardı değil mi? Neyse. Neyse. Tamam. Yapacak bir şey yok. Klan savaşımız böyle oldu derken bazıları dağıldı, bazıları dağılmadı. Şöyle yap. Evet. Şöyle de at arkadaşlar. Lan! Bir dakika. Bok gibi savaş yaptığımı kabul ediyorum arkadaşlar. Ama olsun. İlk yıldız gelecek mi? Gelecek. Ve geldi. Şu iskelet büyülerimizi atalım. Bakalım kaç tane iskelet büyüsü olacak. Oo, bayağı bir iskelet oldu. Arkadaşlar bu videoya e, dediğim gibi sekiz like gelirse sekiz tane de yok on bir tane iskelet büyüsü deneyeceğim. Ya da on iki bir tane kaleden alırım. Eğer sekiz like gelirse bayağı bir deneme yapacağım. sekiz like gelmezse hiçbir şey yapmayacağım. Video çekmeye devam edeceğim. Hadi bakalım. Bu videoya sekiz like gelsin. sekiz sekiz. Yanlış anlamadınız. sekiz. Tamam.
Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkürler ve bay bay. Bir dakika. İşte.